Ders çalışırken odaklanma problemi yaşıyorsan senin için 5 tavsiyem var. Zamanını iyi yönetmelisin. Günlük, haftalık planlar yaparak çalıştığında, yani bir görev için belirli bir zaman aralığı ayırdığında dikkat süren artacaktır. Bu süreçte teknolojiye ayırdığın zamana dikkat etmelisin. Telefon, tablet, senin ders çalışmana engel her ne varsa ders çalışırken çalıştığın odanın dışında bırak ve sosyal medya kullanımını mutlaka ama mutlaka azalt. Egzersiz yapmayı ihmal etme. Spor, yürüyüş, özetle vücudunu hareket ettirecek aktiviteler dikkat becerini arttırır, odaklanma süreni de mutlaka olumlu anlamda etkiler. Uyku düzenine dikkat et. Yeterli ve kaliteli uyku ders çalışma verimini arttıracaktır. Çalışma alanını düzenle. Çünkü ders çalıştığın alanın dağınık olması yine dikkatinin dağılmasına sebep olacaktır. Bu sebeple ders çalışırken o ortamda, çalıştığın masada işine yaramayacak hiçbir materyal bulunmasın.